İyi geceler kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim. Evet, bugünkü masalımıza başlıyoruz. Bugünkü masalımız 90. masalımız olacak. Ve masalımızın adı Batı Yolu. Hepimiz Amerika'nın batısına doğru ilerleyen kervanların başına kötü şeyler geldiğini ve Kızılderililerle çatıştıklarını biliriz. Hiç şüphesiz pek çok kişi şu soruyu kendi kendine sormuştur. Kıtayı ilk aşanlar kimlerdi? İlklerin adı Clark ve Lewis'ti. Onlar hakkında fazla bir şey bilinmiyor. Sadece güneş ve yıldızlardan başka yönlerini gösterecek bir şey olmadan Amerika'yı doğudan batıya doğru birkaç zayıf at ve basit bir arabayla geçtikleri bilinmektedir. Bu tuhaf adamları ilk defa gören Kızılderililer şöyle demişlerdir. Soluk benizliler topraklarımıza geliyorlar. Soluk benizliler var ölmek. Ancak Clark ve Lewis saldırılara dayanırlar. Bu şekilde daha sonra vadilerde cesur bir şekilde ilerleyecek olan daha pek çok kervanın izleyeceği bir yol açmış olurlar. Bu yolculuklar çok tehlikeli olduğu için kervanlar frontierman yani sınır adamı eşliğinde yolculuk ederler. İçlerinden biri Jackson 125 kişilik bir kervanın başındaymış. Bu kişilerden bazıları yolda susuzluktan ve diğerleri ise Kızılderililerin ellerinde ölmüşler. Sadece 5 kişi gideceği yere ulaşmış. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim.